Herkese selamlar. Bu videoda sizlere Crack and Stack oyunundan bahsetmek istiyorum. Instant Cash, yani anında ödeme yapan bir sistem. Etherium üzerinden ödeme yapıyorlar arkadaşlar ve Taiko ağını kullanıyorlar. Uygulamadan hemen size bahsedeyim. Uygulamaya giriş yapıyoruz. Ben daha öncesinden kayıt olup oynadığım için ufak bir meblağ ödeme yaptılar. Bunu da size MetaMask göstereyim ama e, miktar çok küçük olduğu için e, yapılıp yapılmadığı bile belli olmuyor. Oyuna bir girelim, hemen anlatayım. Yoğunluktan dolayı biraz geç açılabiliyor. Oyunun amacı kısacası şu. Oyunda e, iki boyutlu bir oyun. Bu oyunda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ortalama iki dakika hayatta kaldığınız zaman ödül kazanıyorsunuz. Mesela şimdi giriş yaptık. Gördüğünüz gibi burada e, bunlar ücretli. Şurada gördüğünüz baretlerden olması gerekiyor. Biz free yazanlara gireceğiz arkadaşlar. Avrupa'da, Amerika'da ve Asya'da serverları var. Oyun Çin üzerinde olduğu için Çin serverı çok dolu. Ben Amerika'da oynamak istiyorum. Play diyelim öncelikle. Gördüğünüz gibi benim dört hakkım kaldı arkadaşlar. Gün içerisinde size on tane oynama hakkı veriyor. Bu on tane oynama hakkınız bittikten sonrasında galiba bir gün sonrasında sekiz saat diyorlar ama ben dün sekiz saat bekledim, olmadı. Bir gün sonrasında yüklendi. Burada ne yazıyor? iki dakika boyunca ne kadar çok Etherium toplarsanız diyor E T hesabınıza yatacak diyor. Start diyelim. Oyuna başlayalım. Hemen sizinle bir oyun oynayıp göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada lava düştüm ve öldüm. Ben anlatamadan play diyelim tekrardan. Buradan sağa sola ilerliyoruz. Bombaları biz de bırakıyoruz böyle. Bomba bıraktıktan sonra kaçıyoruz. Lava düşmememiz gerekirken öldük. Oyun biraz zor. Kolay bir oyun değil. Oyunda hayatta kalacağız ve hayatta kalmanın haricinde de birazcık maden toplayacağız. Yukarıya doğru gidiyorum. Madenlerin üzerine birkaç kere vurdukça topluyor. Aldık mı? Aldık. sıfır sıfır bir aldık. Biraz yukarı çıkalım. Tekrar bir maden. Gördüğünüz gibi sıfır sıfır iki oldu. Arkadaşlar böyle yavaş yavaş ilerlemek gerekiyor. Bombamız var şurada gördüğünüz gibi sağ tarafta. Bu bombayı çekerek sürükle bırak teknolojisiyle yapıyoruz. Ben şöyle yukarıya çıkayım kimsenin olmadığı yerlere. Buradan madeni toplamaya çalışayım. Topladık. üç oldu. Bu tarafa doğru yavaş. Aman aman yavaş gidelim. Buradan da aldık. Aldık mı? Tamamen bitirmemiz gerekiyor. Evet aldık. dört oldu. Milleti öldürerek de çantalarına konabiliyorsunuz. Şuradan bir maden daha var.
Az önce video kayıt sırasında bir hata oldu. Bu hatadan dolayı e, bu videoyu devam niteliğinde çekiyorum. Az önce oyun oynadık arkadaşlar. Bitirdiğimizde ufak bir meblağ kazanç sağladım. Kazançla ilgili de bunlar birkaç dakika içerisinde ödeme yapıyorlar. Hemen bakalım ödeme gerçekleşmiş mi diye. Gördüğünüz gibi bakiyem burada yazıyor. Taiko adresine Ethereum cüzdanıma gelen bakiye burada. Şu anda kaç? iki, dört, beş, beş sıfırdan sonra otuz dokuz demiş. Bakalım MetaMask üzerinden görünüyor mu? Şimdi tutar çok düşük olduğu için ondan dolayı bu ekranda görünmeyebilir. Bakalım burada kaç? iki, dört, dörtten sonra bir yazmış. Bizim orada da beşten sonrasında üçtü. Bundan dolayı tutar buraya yansımamış. Ortalama bir sent gibi bir rakam yapıyor. Ama anlık olarak ödeme yapıp yani instant cash olması önemli. Hemen geri dönelim uygulamaya. Gördüğünüz gibi burada tekrar göstereyim. iki, dört, beş, beşten sonrasında üç. Orada ise dört. Ondan dolayı yansımamış, dörtten dolayı bir sentlik zaten orada da söylüyor. Oyuna geri dönelim. Arkadaşlar bir hakkımız kalmıştı. Onu da tekrardan oynarken denemek istiyorum. Yine Asya serverı kalabalık. Ondan sonra acaba ben Amerika serverından devam etmek istiyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi son bir can kaldı. Evet, başladık. Hayatta kalmaya devam ederek burada oyundaki aletlerin üzerine gelip toplamaya çalışacağız. Evet, bakiyemizi iki yaptık. Çıktım. Burada toplamaya devam ediyorum. üç yaptım. Aşağı indim. Şurada bir daha çıktı. Aldım. dört oldu. Aşağı indik. beş oldu. Bomba bırakmayı da göstereyim. Sürükle bırakla bıraktıktan sonra kaçın. Patlatıyor gördüğünüz gibi. Yukarıya çıktım. Toplamaya devam edelim. Yukarıda da zaten zamanı gösteriyor, ne kadar zaman kaldığını. Aldık. Biraz çok basmayın. Yoksa lavlara düşebiliyorsunuz. Oyunun hilesi gibi bir şey bu da. Çok hassas. Atladık. yedi. Bunu da alalım. sekiz. Başka var mı? Bomba koydu gördüğünüz gibi. Öldürdüğünüz kişilerin çantası düşüyor. Çantaları da alabiliyorsunuz. Bunu toplayalım. Hiç sataşmayalım kimseye. Bunları da alalım zaman bitmeden.
İnternette görmüştüm bir oyuncu bakın aşağı düştü. Bunun çantasını da alalım. Aldım. Ondan da geldi sekiz. Bir oyuncu otuz üç dolarlık toplamıştı. yirmi üç oldu bize. yirmi dört. Burada başka yok. Yavaş yavaş inmeye çalışacağım. Bu kadar gelmişken ölmeyelim. Topladık mı? Evet. Topladık. Bakalım otuz yapabilecek miyiz? Zaman doldu. Evet, gördüğünüz gibi kazandın senin diyor beş sıfırdan sonra yirmi dokuz Ethereum. Bunu diyor şu adresine gönderdik senin diyor. You can wait to see transaction'dan oradan da kontrol edebilirsin diyor. Daha sonra cüzdanı kontrol et. iki ile beş dakika arasında gönderiyoruz diyor arkadaşlar. Görevimizi tamamladık. iki ile beş dakika arasında kazandığımızı da gönderecek. Oyun çok güzel, çok keyifli. Sadece acele etmemek gerekiyor oynarken. Bakalım gitmiş mi? Hala gitmemiş çünkü otuz dokuz. iki ile beş dakika arasında diyordu. Bekleyeceğiz biraz. Oyun çok keyifli dediğim gibi arkadaşlar. Oyuna katılmak isterseniz ben yorumlara linki bırakacağım. Link üzerinden katılabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olur veya sizin de öğrendiğiniz bir şey olursa yorumlardan buluşalım. Ee, şunu da söyleyeyim. Oyunda cüzdanınızı kurmanız gerekiyor. MetaMask üzerinden bir cüzdan kurmanız gerekecek. Kurma işlemini de şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde ilk oyununuzu oynadığınızda kazandığınız bir ödül var diyelim. Size oradan cüzdanınıza girmenizi istiyor. Cüzdan girerken de, e, Discord ve yanlış hatırlamıyorsam Twitter hesaplarınızı bağlamanızı istiyor. Bağladıktan sonrasında Ethereum adresinizi yapıştırıyorsunuz. Normal E R C adresinizi yapıştırabilirsiniz. Ama ödül geldiği zaman bu ödülü çekmeniz için veya görüntülemeniz için Taiko ağ-, ağına girmeniz gerekiyor. Taiko ağını nasıl yapacağınıza dair de, e, ister, isteyen olursa bununla ilgili video çekebilirim. İnternette de bununla ilgili zaten bilgiler yer alıyor. Taiko ağında da görüntülüyorsunuz. Zaten Ethereum olduğu için de ağ önemli değil. Siz cüzdanı yapıştırdığınızda aynı cüzdan adresine geliyor. Bu ve bunun gibi videoların devamı için lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.